İl Genel Meclisi Temmuz ayı toplantıları Meclis Başkanı İbrahim Şerbet'in başkanlığında gerçekleştirilen beşinci oturumuyla devam etti.
Değerli arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugünkü toplantımızın hayırlara vesile olmasını dileyerek hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Toplantının Denetim Komisyonu'nun sonuç bölümündeki beşinci maddenin araştırılması ile ilgili Ar-Ge Komisyonu'nun raporu görüşüldü.
Denetim Komisyonu raporunun sonuç bölümünün beşinci maddesinin araştırması ilgili olarak Ar-Ge Komisyonu tarafından hazırlanan inceleme raporu okunarak konunun görüşülmesi.
Gündem maddesiyle ilgili ilk sözü M H P'li meclis üyesi Osman Dilek aldı.
Denetleme komisyonunun hazırlamış olduğu raporda tespit edilen eksiklik nedir? Eğer bir eksiklik tespit edildiyse zat haliniz onu savcılığa veyahut da ilgili birime havale etmek konumunda. Yasa açık ve net. Arkadaşlarımız sağ olsunlar güzel bir çalışma yapmışlar. Çalışmada sıkıntı yok. O çalışmaları, o çalışmaları ben burada bir ikaz olarak söylüyorum, düzeltsinler. O çalışmaları denetleme raporunun beşinci maddesi olarak değil, resmi kanaldan bilgi aldık. Bu bilgi doğrultusunda Ar-Ge araştırma yaptınız. Çünkü siz de bilirsiniz ki denetleme komisyonunun raporu, denetleme komisyonu raporu mecliste, başka konularda, başka platformlarda tartışılmaz. Eksiklik varsa direkt savcılığa, vali kanalıyla veyahut da siz de yapmadınız. Ben bireysel olarak, kişisel olarak ben kendim savcılığa götürmekle veyahut da herhangi bir komisyon üyesi savcılığa götürmekle mükelleftir. Şimdi burada Ar-Ge'nin çalışmaları tamam, hiç problem yok. Eksiklik görülmüştür. Zaten bunları biz raporda zikretmişiz. Tekrar ikinci bir raporla üniversiteden, üniversitedeki gelen şey siz söyleyin. Ee, bilir kişi, siz de bilirsiniz bu denetleme raporu Sayıştay'a açıktır.
Dilek'in açıklamalarının ardından söz alan bir diğer isim ise AK Parti Maden Meclis Üyesi Mehmet Hanefi Coşkun oldu.
Olsun. Denetim komisyonu doğrudur, raporu hazırlamıştır. Yalnız denetim komisyonunun hazırladığı raporların bir kısmında eksik bilgiler vardır yani. Ar-Ge komisyonuna gönderilmesinin sebebi araştırılsın demiş.
Olmaz, yasal değil.
Biz de araştırdık da denetim komisyonu şöyle bir şey söylemiştir yani. Ee, bu konunun yani yirmi dokuz beş iki bin on dokuz tarihinde yapılmıştır yani. İhalenin yapılmış tarihi. Kesin kabulü yapılmıştır deniliyor. Ama biz araştırdık ki kesin kabulü yapılmamıştır. Geçici kabul.
Orada haklısın bak, orada haklısın. Onu
Ondan sonra Sayıştay'dan bahsettiniz. Birinci ihale zaten iki bin on altı yılında, iki bin on beşte yapılmış, iki bin on altı yılında kesin kabulü yapılmış, Sayıştay'dan geçmiş.
Onu onaylamışlar.
Gündem maddesi uzun süre meclis üyeleri arasında tartışıldı.
Hayır, denetleme komisyonunun raporunu sen meclisten onayladın. O ayrı bir görev yaptı.
Onaylanmaz. Mecliste onaylanmaz Ali Bey.
Eğer komisyonu, o komisyonun hazırladığı raporu bir başka komisyona havale etmemiş olsaydın, eğer sizce bir suç unsuru olarak bir şey gördüyseniz, o zaman meclis başkanı dediğiniz şeyi yapardı. Ne yapardı? Eğer bir suç unsuru varsa valilik tarafından savcılığa müracaat edin. Ama şu anda siz bir suç isnat etmemişsiniz. Biz de bir suç isnat etmiyoruz. Siz demişsiniz ki veri girişleri yapılmamıştır. Ama burada ikinci ihalenin, iki bin on sekiz yılında yapılan ihalenin iki bin yirmi birin dördüncü ayında daha kesin kabulü yapılacaktır. Bu süreç içerisinde belki veri girişleri yapılacaktır.
Denetleme komisyon raporu mecliste onaylanmaz. Bak bizim burada iş denetçilerimiz var, üç tane Vali Bey'in atadı. Belki çoğumuzun bilgisi de yok. Onlar çalışmalarını yaparlar, çalışmalarını idareye, mülki amire rapor ederler.
C B S sistemi ile ilgili yapılan ihale iki bin on altı ve iki bin on sekiz yıllarında, iki bin on dört ve iki bin on sekiz yıllarında yapılmış. iki bin on dokuz yılında herhangi bir ihale olmadığından denetim komisyonu buna bakma şeyi, e, görevi olmadığından bakmamıştır. Ancak ödemeler iki bin on dokuz yılında şeye karşılık, yani, e, iş karşılığı yapılan ödemelerin bir kısmı geçici kabuller yapıldığı için bir ödeme olduğundan dolayı denetim komisyonu buna bakmıştır.
Geçici kabulü yapıldıktan sonra
Buradaki aksaklığın şu olduğunu denetim komisyonu olarak biz gördük. Dedik ki bu çok güzel bir sistem. Depremde de faydalanılması gereken bir sistem. Çünkü bir teknik personel yerine gitmeden burada kurumda bu sistem faaliyette olsa hangi yerde, hangi köyde, hangi ev yıkılmış, hangi yol yıkılmış, hangi yolda heyelan var görerek tespitini yapma imkanı var. Bu yatırıma da altı milyon küsür civarında bir ödenek aktarılmış ve çoğu ödenmiştir. Geçici kabulü iki bin on sekizde yapılan ihalenin geçici kabulü iki bin on dokuz yılında bir kısmı yapılmış, yüzde otuz civarında daha eksik olduğundan kesin kabulü yapılmamıştır. Biz de denetim komisyonu olarak bu eksiklerin yapılarak bir an evvel faaliyete geçmesi için raporda bu konudan bahsettik.
Tartışmaya son noktayı Meclis Başkanı İbrahim Şerbet koydu. Usulsüzlük yok, eksiklik var dedi.
Değerli arkadaşlar, burada bir eksiklik var. Bizler de bu konuyla ilgili anlam, anlamadığımızdan dolayı biz de e, yönetmenliği araştırdık, şey yaptık. Burada bir usulsüzlük yok.
Bağımsız Maden Meclis Üyesi Cuma Telçeken ise Hatunköy Sulama Projesi ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Bu ağızdan bir tane yalan, yanlış kelime çıkarsa namerdim. Ve bugün iki bin yirmi yılında programına Hatunköy sulama programını ben teklif ettim. Açık söylüyorum. iki bin yirmi yılı programına Hatunköy program, programı alınması için ben teklif ettim. Niye teklif ettim biliyor musunuz? Benim şahsıma ve aileme ait olan arazi için. Bu bir hileydi. Ben yaptım kendi arazim için. Ve vicdanen rahatsız oldum. Niye derseniz, bugün Hatunköy'de kendi cazibesiyle akan saniyede, bakın altını çizerek söylüyorum, saniyede en az yetmiş, seksen ve yüz litre kendi cazibesiyle akan bir suyu var mı? Var. İkinci suyu, iki tane derin kuyu sondajı var. Bir sondajdan kırk litre saniyede, bir sondajdan elli litre su veren bir derin kuyu suyusu var. Ve o yetmiyormuş gibi devlet su işlerinin Hatunköy'de Hatunköy barajı yapıldı, yapılacak üzere. Bütün her şey çalışmaları bitti. Ve bu köyün, bakın ben arazim için ben burayı programa teklif ettim, girdi bu meclisin oylarıyla.
Telçeken'e cevap veren AK Parti Maden Belediye Meclis Üyesi Suphi Özel ise gündem maddesinin geri çekilmesine imkan olmadığını ifade etti.
Şimdi Hatunköy sulaması bu üçüncü bir yatırım programına yazmışım. Ben on bir yıldır buradayım. Ödenek yetersizliğinden dolayı biz bu köyümüzü yapamadık. Şimdi bu köy sulamaya elverişli bir köyümüzdür. Cazibeli bir suyu yoktur. Belli bir zamana kadar vardır. Orada da kimse faydalanmıyor. Toprak kanaldır. İki tane artizenleri vardır. D S İ tarafından vurulmuştur. Şimdi toprak kanal olduğu için vatandaş bu suyu parasıyla götürüyor. Biz bunu geçen sene iki bin yirmi programına aldık. Peki şimdiye kadar bu iki bin yirmi yılına programına alınan bir Hatunköy sulaması bir gün neden icap etti de Yeni Bahçe gündeme geldi? Yeni Bahçe'de fazla bir arazi de yoktu. Aslında ekonomiye katkısı olan köyümüz Hatunköy'ümüzdür. Ova bölgesidir. Biz buranın etüdünü yapmışız.
Telçeken'in önerisi meclis üyeleri tarafından kabul edilmedi.